Merhaba arkadaşlar. Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle sade şık bir model çalışması yapacağız. Bu modelimizi bayan hırkalarında, yeleklerinde, çocuk örgülerinde, çocuk battaniyelerinde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Modelimde ben bu lastik çalışmasını yaptım. Siz dilediğiniz lastik çalışmasını yapabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz hanımlar. Keyifle örersiniz. Şimdi modelimize başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. İki model üzerinden göstereceğim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Şişimi doluyorum. İpim arka yönde. İki ilmeği birlikte örüyorum. 1, 2, 3 ilmek örüyorum, düz ilmek. Tekrar iki ilmeğimin yönünü değiştirip ikisini birlikte örüyorum. Tekrar 5 ilmek oldu burası arkadaşlar. Tekrar şişimi doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. Tekrar iki ilmeğimin yönünü değiştirip ikisini birlikte ördüm. Şişimi doladım. Bir düz, bir de kenar ilmeğimi ördüm. Örgümün arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Düz örgümü ördüm. Bir tane artırma yaptım. Örgümü ördüm. İlmeğimi ördüm. Tekrar şişimi doladım. Yine iki ilmeği birlikte ördüm.
Bir ilmek düz ördüm. Tekrar iki ilmeği yönünü değiştirip ikisini birlikte ördüm. 3 ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. Şişimi doluyorum. 1, 2, 3 düz ilmeğimiz oldu burada. Tekrar şişimi doluyorum. 2 tane ilmeği birlikte örüyorum. Bir düz örüyorum. 2 ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Diğer ilmeklerimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzünde bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. İki defa buralarda artırma yapmıştık. Burada da eksiltme yapmıştık. Şimdi yine düz ilmeklerimi ördüm. Şişime doladım. Bu orta kısımda 3 ilmeğim kaldı arkadaşlar. Bu 3 ilmeğimi üçünü de birlikte örüyorum. Tekrar şişime doluyorum. Yanındaki ilmeklerimi örüyorum. Tekrar şişime doluyorum. Buradaki 3 ilmeğimi örüyorum. Tekrar şişime doluyorum. Modelimiz bu şekilde oluştu arkadaşlar. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Yine arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün örgülerimizi ipimiz ön yüzünde ters olarak örüyoruz.
Şimdi örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Ön sıramızı bir düz, bir ters olarak örüyoruz. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz arkadaşlar. Ters ördüğümüz ilmekleri düz olarak, düz ördüğümüz ilmekleri ters olarak yerlerini değiştiriyoruz. Şimdi örgümün tekrar yine ön yüzündeyim. Bu kez de ters olan ördüğümüz ilmeklerimizi düz olarak, düz ördüğümüzü ters olarak pirinç modeli denilen modeli uyguluyoruz arkadaşlar. Ön yüzünde ve arka yüzünde ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Tersleri düz olarak, düzleri ters olarak. Her sırada bunu uyguluyoruz. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimi değiştiriyorum. Tersleri düz, düzleri ters.
6 sıra buraya modelimizi uyguladık arkadaşlar. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Arka yönünde de tersler düz, düzler ters olarak pirinç modeli deniliyor bu modelimize. Bunu uyguladıktan sonra şimdi ikinci modelimizi uygulayacağız. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ördüm. Şişimi doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. 1, 2, 3 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar iki ilmeği yönünü değiştirip ikisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. 1, 2, 3 düz ilmek örüyorum. Tekrar iki ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Şişimi doluyorum ve sıramı tamamlıyorum. Arka yönünde yine aynı bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Bütün ilmekler ters olarak, arka yönünde hiçbir işlem yok. İkinci sırada da bu şekilde modelimizi uyguladık arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Örülmesi kolay, hoş bir modelimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de keyifle örersiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.